Bir sabah aynaya baktığında kendine şunu sordun mu hiç? Ben gerçekten kimim? Görünüşümüzü biliyoruz. Nerede doğduğumuzu, ne iş yaptığımızı, hangi yemekleri sevdiğimizi. Ama bu bilgilerle kendimizi gerçekten tanımış olur muyuz? Yoksa sadece kendimizi sandığımız bir maskeyi mi taşıyoruz? Aslında birçok insan ömrünü hiç gerçek anlamda kendisiyle tanışmadan geçiriyor. Günlük hayatın koşturmacası, toplumun beklentileri, ailemizden gelen roller, okulda öğretilenler. Tüm bunlar arasında kendi sesimizi duymak giderek zorlaşıyor. Peki biz kimiz? Kendini tanımak bir iç yolculuktur. Kendini tanımak. Bu öyle yüzeyde gezilecek bir konu değildir. Bu bir yolculuktur. Dışarıya değil, tam da kendi içine doğru atılan bir adım. Cevapların çoğunu çevrende ararsın. Kitaplarda, insanlarda, başarı hikayelerinde. Ama günün sonunda en önemli cevaplar hep aynı yerde gizlidir. İçinde. Bu yolculuk düz bir çizgi gibi ilerlemez. Bazen kıvrımlıdır, bazen karanlık, bazen de bambaşka yönlere savurur insanı. Ama her dönemeçte biraz daha tanışırsın kendinle. Her adımda biraz daha ben dersin, daha derin, daha gerçek bir sesle. Kendinle baş başa kaldığın o nadir anlarda. Ne telefonun çalıyor, ne bildirim sesi düşüyor ekrana. Sadece sen ve düşüncelerin, işte o anlarda bastırılmış bir ses fısıldamaya başlar. Belki yıllardır susturulmuş, belki hiç dinlememişsindir onu ama hep oradadır. İç sesin, gerçekliğin. Ve ona kulak vermek cesaret ister. Çünkü o ses sana bazen hoşuna gitmeyecek şeyler söyler. Ama yine de senin en dürüst rehberindir. Kendini tanımak için önce sorgulaman gerekir. Ama başkalarını değil, bu kez kendini. Ben ne istiyorum? Beni gerçekten ne mutlu ediyor? Bu hayatı ben mi seçtim? Yoksa başkalarının benim için çizdiği bir yolda mı yürüyorum? Bu sorular rahatsız edici olabilir. Çünkü içten gelen cevaplar bazen konfor alanının dışındadır. Ama işte bu sorular aynı zamanda anahtardır. Her biri seni biraz daha derine çeker ve derine indikçe sahici yanlarınla karşılaşırsın. Maskeler düşer, rol yapmaya gerek kalmaz. Sadece sen kalırsın geriye. Çocukluğuna in. Küçükken seni en çok ne heyecanlandırıyordu? Hangi oyunları oynarken zamanın nasıl geçtiğini unutuyordun? Hangi hayalleri vardı o küçük çocuğun, büyüyünce kim olmak istiyordu? Şimdi sor kendine.
O hayallerin ne kadarı hala sende, yoksa zamanla unutulup gittiler mi? Büyüdükçe bastırdığımız, susturduğumuz yanlarımız olur. Toplumun bizden bekledikleriyle kendi içimizdeki sesi yer değiştirir ve zamanla o eski sen bir köşeye çekilir. Ama işte o eski sen, seni sen yapan en saf halindir. Ona tekrar ulaşmak bugünkü seni anlamanın anahtarıdır. Çünkü geçmiş bugünü şekillendiren haritadır ve o haritada kaybolmadan yön bulmak zordur. Kendini tanımak, kendine doğru cesurca bir yürüyüştür. Sessizlikte, sorularda, geçmişin derinliklerinde yankılanan bir çağrıdır. Cevaplar kolay değildir ama bir kere duymaya başladığında artık eski sene dönemezsin. Çünkü fark ettiğin an dönüşüm başlamıştır. Kendini tanımak cesaret ister. Çünkü bu yolculukta yalnızca güçlü yanlarınla değil, zayıflıklarınla da karşılaşırsın. Yüzleşmen gereken maskelerin olur. Yıllardır ustalıkla gizlediğin, belki senin bile varlığını unuttuğun yanların çıkar ortaya. Ve bazılarını görmek canını yakabilir. Çünkü insan en çok kendinden sakladığı şeylerle karşılaşınca ürker. Ama unutma, ışığın kıymeti karanlıkla anlam kazanır ve karanlığa bakmadan kendi ışığını bulamazsın. Eksiklerini fark etmek seni küçültmez, aksine büyütür. Korkularınla yüzleşmek seni zayıflatmaz, aksine güçlendirir. Kendi gölgelerini görmek seni karartmaz, aksine seni aydınlatır. Kendini tanımak işte böyle bir şeydir. Acıyla başlar ama farkındalıkla devam eder ve sonunda sana en değerli şeyi verir, gerçek seni. Kendini tanımak neden bu kadar önemli? Çünkü çoğumuz farkında olmadan başkalarının hayatını yaşıyoruz. Ailemizin bizden beklediklerini, toplumun bize biçtiği rolleri, sosyal medyanın gösterdiği ideal hayatları içselleştiriyoruz. Ve bir gün dönüp baktığımızda bu hayat gerçekten benim mi diye sormaya başlıyoruz. Başkalarının tarifine göre yaşamak kolaydır. Ne giyeceğini, ne okuyacağını, hatta kimi seveceğini bile başkaları belirlemiştir. Sen sadece uygulayıcısındır. Ama bu kolaylık beraberinde tatmin getirmez. Çünkü içinden bir ses susmaz. Ben kimim? Gerçekten ne istiyorum? Bu yol gerçekten bana mı ait? İşte o an başlar arayış. Ve o arayışın adı kendini tanımaktır. Kendini tanımak yalnızca ne istediğini bilmek değildir. Aynı zamanda neyi istemediğini fark etmektir. Neye hayır diyeceğini öğrenmektir. Kendi sınırlarını çizmek, kendi değerlerini oluşturmak, kendi doğrularını belirlemektir. Çünkü sen bu dünyaya kopyalanmış bir hayat yaşamak için gelmedin. Senin yolun başka. Senin hikayen kendine özgü ve o hikayeyi yazmak ancak kendini tanımakla mümkün olur.
Bir başkasının hayalini yaşarken uyanmak, insanın kendine verebileceği en büyük hayal kırıklığıdır. Ve işin en acı tarafı, bazıları bunu çok geç fark eder. Ama sen, eğer şimdi kendine bu soruları soruyorsan şanslısın. Çünkü farkındalık başladı demektir. Ve işte tam da bu yüzden burası. Fark Yolu, başkasının değil, kendi yolunu yürümek isteyenler için. Kendine giden o derin, bazen zor ama bir o kadar da gerçek yolda yalnız olmadığını bilmen için. Sorularla, farkındalıklarla, cesur adımlarla bir iç yolculuğa çıkmak için buradayız. Seninle birlikte yürümek için. Eğer bu videoda kendine dair bir şeyler bulduysan aşağıya bir "ben buradayım" yaz. Bu kanalda yalnız değilsin. Birlikte keşfedecek çok şeyimiz var. Abone ol, bildirimleri aç ve unutma. Kendini tanımak fark etmeyle başlar.